Hocam geven hücreleri nasıl yeniler? Şimdi Astragalo membransens, bu Doğu Türkistan'da yetişen geven. Çin geveni diyor da Çin geveni diye Türkistan geveni aslında. Türkiye'de yetişen boz geven var. Adam benden 100 ton geven kök istiyor. Yeni bir çalışma yapılmış. Türkiye'de yetişen boz geven beyaz çiçekli. Bunun kökünden istiyor. Ben nasıl bunu, dağlar taşlar Türkiye'nin 100 ton değil 100 milyon ton var geven. Ama ben onu nasıl toplayayım? Ekip lazım. Kurutacaksın, toplayacaksın. 100 ton. Yeni bir klinik araştırması yapılmış. Adam ilacını üretecek. Benden diyor ki 100 ton geven istiyor. He olur hemen. Çalışacak. Türkiye'de zaten adam bulamıyorsun ki toplayacak. Bana geven gönder diyorum. Kaç para, şu kadar para gönder. Göndereceğim. Ne zaman ki daha gelmedi. Gelecek. 6 ay geçti hala geven gönderecek bana. Yani tembeliz maalesef. Daha çıkıp da geven yüz milyonlarca ton olduğu için sorun değil. Bitmez elhamdülillah. Dağlar taşlar hep geven. Yani gevenin özelliği şudur. Hücrelerin içerisinde hücre çekirdeği, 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 çekirdeğinde kromozom, yani bünyemizin şifresi var. Kromozom XX ve XY 23 23 toplam 46 kromozomdan oluşur. Bunların içindeki DNA bir sürü molekülden oluşur. Şimdi burada kromozonu neye benzetelim? Ayakkabımızı bağlayan bağcık. Ayakkabı bağcığı gibi. Bu bağın uç kısmında bir plastik var ayakkabı bağcığının üstünde. O plastik ayakkabı bağcının bozulmasını, çözülmesini, dağılmasını o ipin engelliyor mu? Engelliyor. Kromozomların da uç kısmında telomer var. Bu telomer bir insan doğduğunda bebekken 10.000 nükleotit, yani amino asit türevlerinden oluşur. 10.000. 10 yaşına gelince 9.000, 30 yaşına gelince 7.000, 50 yaşına gelince işte 5.000, 6.000, 70 yaşına gelince 3.000'e düşer. Kromozom uç kısmındaki bu telomer kısaldıkça hücrelerin fonksiyonu azalır ve 3000'e düştü mü hücre bölünmez, ölür. O nedenle yaşlı insanlar Kemikleri erir, dokuları erir, ciltleri büzülür, organları erir, vücudun fonksiyonları azalır. Geven ne yapar? Burada gevenin birleşimindeki etken maddeler telomerin ortalama diyelim bir hücre 100 defa bölünüyorsa 200-300 defa bölünebilecek hale getirir. Yeniler, tamir eder. Bu bozulan, çözülen, sürekli azalan telomerin bozulmasını, dağılmasını önler. Tamir eder. Telomeraz denen bir enzim var. Onu çalıştırır. Telomeraz, telomer üretir. O zaman ne olur? İşte o zaman 70 yaşına gelen vatandaşın dokuları erimez, cildi erimez, kemikleri erimez, bünyesi dokusu bozulmaz. Yani 70 yaşında yavaş yavaş hücreleri ölen kişi 120-130 yaşında dahi hala hücreleri ölmeyebilir. Yani bu geveni kullanma şeyine bağlı. Antioksidan, çok yüksek antioksidanlar da aynı işi yapar. Sarımsak, soğan, ceviz, karpuz kabuğu, yaban mersini ve tabii ki hepsinden daha önemli olan çam kabuğu. Toros çamı, kırmızı çam, sahil çamı. Toros çamı dünyada en çok antioksidan içeren bir çam türevi. Dünyada. Bundan daha kalitelisi yok. Şimdi bunun destilasyonla damıtılarak elde edilen ekstraktı Pinus nos. Nos neden nos dedik? Asla unutmamak için. Çok önemli nos. Nitrik oksit sentezlemesi. Nos. Nitrik oksit sentezi. Nitrik oksit nedir? Akıllı molekül. Gaz. Beyinden bütün vücuda bilgi taşır. Dünyadaki bütün internet şebekelerin yapmış olduğu işten fazla iş yapar. Sadece bizim buradaki internet değil, dünyadaki. Bilgi taşır, bilgi. NOS. Dosya taşıyor. Oradan oraya, oradan oraya, oradan. Sen şunu yap, sen şunu yap, sen şunu yap. Bütün bunları yapan bir çok basit bir gaz. Azot ve oksijen gazı.
Nitrik oksit. Bu kadar basit bir gaza Allah öyle görevler vermiş. Diyeceksin ki su da basit bir molekül, iki molekül. Hidrojen, oksijen, su olmuş. Su olmazsa hayat olmaz. Hava. Hava nedir? Havanın içinde azot var, oksijen var. Dengeli. Yani oksijen oranı yok, çok olsaydı daha farklı olurdu. Azot olsaydı daha farklı. Karbon olsa, karbondioksit olsa daha farklı olurdu. Hayat olmazdı bu denge olmasaydı. Havadaki oksijen oranı. Her şeyi dengeli yaratmış yaratan. Şimdi Pinus nos ne yapıyor? Antioksidan, vücutta oluşan serbest radikalleri yok ediyor, toksik maddeyi yok ediyor. Böylece yaşlanmayı önlüyor. Enerji veriyor. Sporcuların yapacağı iki şey var. Spirulina kullanmak, nos kullanmak. Başka bir şey daha var mı diyenlere NAD Plus enerji verir. Her hücrede, mesela kas hücrelerinde, şuradaki kas hücrelerinde her bir hücrede 1000'den fazla mitokondrin var. Mitokondrin nedir? Enerji merkezi. Basitçe soba daha güzel ifade, etki bakımından ifade edebilmek için atom santrali enerji üretir. Yediğimiz her şeyi enerjiye dönüştürür. Bunu yapabilmesi için ne gerekir? Oksijen gerekir. Yakılan glikozu yakmak, enerjiye dönüştürmek için oksijen gerekir, NAD gerekir. NAD nedir? Nikotin amid adenin dinükleotit. Yani B13 vitaminin değişik bir formu. Bunun kilosu 1500 dolar. Bize maliyeti 14-15 bin lira geçti ya. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Dolar aldı başını gitti.